Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Sincan'dayız. Yol yardımı Haydar Usta arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu arabanın buji kabloları, bujileri yeni değişmiş. Bakın bujiler, şeyler, buji kablolar bunları. Bunun bobini burada. Bu arabada tekleme var, geç çalışma var. Sorunu çözülmemiş. Sorunu çözmeye geldik. Bir bakmaya geldik arkadaşlar. Sorun nedenmiş? Önce bir çalıştıralım. Teklemeyi duyalım sizinle. Abi bir marşa basar mısın? Bakın arkadaşlar, bakın. Arabada benim tahminime göre yüzde doksan kompresör yok. Boş basıyor ilk. Ondan sonra düzeliyor. Şu an bakın araba tekliyor. Bakın. Buji kablosunu çıkarıyorum bak. Hiç değişen bir şey yok arkadaşlar bak. Bak. Birinci gözün bujisine bakın. Bak ateşleme yapıyor. Ateşleme yapıyor. Ama ateşleme yapsa bile bir tepkime yok. Bakın ikinci gözü çıkarıyoruz. İkinci gözde var. Ama birinci gözde hiçbir şey yok. Böyle tepkime yapması lazım arkadaşlar. Bakın. Bak. Gördüğünüz gibi bak. Buna da bakıyoruz. Bak. Bu gözde yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunda hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi bakın. Hemen değişiyor. Bunun bir hemen kompresör testi yapıp bakacağız arkadaşlar. Sizinle birlikte. Kardeşim. Bas. Arkadaşlar buranın kompresörü güzel arkadaşlar. iki yüz P C basıyor. Birinci gözün küsü iyi. Bas kardeş. Bas. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci komp-, ikinci gözümüzün kompresörü de güzel. iki yüz P C'de o bastı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi test ediyoruz. Kompresörlerimize bakıyoruz. Bas kardeşim. Üçüncü göz. Tamam. iki yüz de o. iki yüz P C. Tamam, sıfırla abi. Daha abi. Dördüncü göz. Bas arkadaşım. Bas. Tamam.
Arkadaşlar arabamızın kompresöründe bir şey yok ama arabamızda tekleme var. Tekleme sorununa bakıyoruz. En basit işlem ilk kompresör testidir. Masraf etmeden. Bakıyoruz, bakın arkadaşlar, birinci gözün bujisi simsiyah, hiç yakmamış. Bu araba tüpte de düzelmiyor. Tüpte de tekliyor. Tüpte de benzinde de tekleme var. yüzde doksan dokuz buji kabloları değişmiş. Bujiler yeni takılmış bakın. Bujiler yeni takılmış. Ama yakmamış. Yakmadığı için karartma yapmış. yüzde doksan dokuz bobin arızalı. Bir bobin alıp deneyeceğiz. Bobinden düzelmezse bu arabanın tesisatına girer. Elektrikte bobinde tetikleme gelmezse tetikleme gelmezse gözde tekleme olur. Bundan hariç başka bir şeyden yapmaz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ya bir bobin deneyeceğiz buna. Değiştirip denedik. Bobinle yüzde doksan düzelir. Düzelmezse elektrik tesisatı beyine gider bu iş. Arkadaşlar haberiniz olsun. Bu arabanın kompresörü çok güzel. iki yüz P S'ye kadar basıyor. Bunun sayesinde bunun sayesinde böyle bir saat sayesinde arabada kompresör testini yapabiliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bu arabamız Opel Vectra bir altı. bir altı arabamız. Şimdi bujileri takacağız. Bir bobin değiştireceğiz. Bobini değiştirdikten sonra arabanın çalışmasına bakacağız. Hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar geçen bu Opel'e işte tekliyor diye geldiydi. Gittiydik Sincan'a. Sincan'daki baktığımız araba, kompresörlerini ölçtüğümüz araba. Arabanın dediğimiz gibi bobin arızalı çıktı. Bobini değiştirdik. Arabanın arızası düzeldi. Arabanın çalışması saat gibi. Tekleme falan. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar yorum yazmanız yeterli. Bakın şimdiki çalışması da böyle. Arabamız saat gibi. Dediğimiz gibi arıza bobinden çıktı. Arızayı bulduk, aradık, bulduk sonunda. Bobinimizi değiştirdik. Arabamız düzeldi. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Arabamızın çalışması saat gibi. Hayırlı akşamlar dilerim.